Merhaba arkadaşlar. F T P'mize de bağlandıktan sonra sıra geldi Joomla paketimizi F T P'mizin içine atarak sitemizin kurulum kısmına joomla t r nokta org'a girerek Joomla'nın en son sürümünü Türkçe olarak buradan kurup indirebilirsiniz. Bilgisayarınıza kurduktan sonra bunu F T P'ye attığınızda ve kurulum işlemlerinizi yaptığınızda bu şekilde size bir default bir Joomla sayfası karşılanmakta ve bu Joomla'nın kendi, e, normal teması, temayı barındıran kurulum paketini kurulumunu yapacağız. Joomla'nın şu an iki sürümü bulunmakta. Joomla on beş eski sürüm ve yeni sürüm Joomla iki nokta beş. Biz Joomla iki nokta beş üzerinden kurulumu yapacağımız için Joomla'nın, e, tema kurulum paketini değil, e, komple kurulum paketine ihtiyacımız var. Onun için de boyutlara da baktığınızda zaten on yedi megabaytla görünen iki nokta beş adlı klasörü görüyoruz. Biz bunu açıp masa üstünüzdeki klasörün içine çıkartıyoruz. Siz kendi indirdiğiniz ücretli veya ücretsiz kurulum paketlerinin, e, aynı işlemleri yapabilirsiniz. Sonuç tema ve içerik değişmesine rağmen, e, kaynak kısmı aynı kalmakta. Dosyalarımızı çıkardıktan sonra bunlar bizim Joomla kurulumumuzu sağlayacak paketimizin içeriği. Bu dosyaların hepsini seçip sürükleyip H T T P docs diye başlayan klasörün içine geldiğinizde artı işareti çıkmakta. Buraya bırakıp kopyalamasını başlatabileceğiniz gibi F T P'nizi açtığınızda buradan, e, sol taraftan masa üstünüzü gö-, gösteri-, gö-, gösteriyorsunuz ve, e, içeriğini çıkardığınız paket dosyanın hepsini seçip olduğu gibi tutup sürükleyip mouse'la klasörünün F T P klasörümüzün içine bırakıyoruz. Ben şöyle açayım. Gördüğünüz gibi bu kopyalama işlemi adım adım sürmekte. Kopyalama işlemi tüm dosyalar bizim F T P'deki dosyamızın içine atıldıktan sonra Kendi domainimizi Internet Explorer'a yazdığımızda burada e, kurulumla alakalı olan kurulum kısmı gelecek. Şimdi e, ben dersi durduruyorum. Kurulumda e, dosyaların kopyalanması işlemi bittikten sonra tekrar devam edeceğiz.